Şu aşamaya kadar birçok CSS selector'larını gördük ve artık istediğimiz etikete ulaşıp bu etiketlere CSS kodları atayabiliyoruz. Ancak bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Bu dersimizde bu kavramları öğrenelim. Örneğin şu şekilde bir HTML sayfamız var ve sayfa üzerine bir stil ekledim ve gelip burada CSS kodlarımızı yazalım. Örneğin gelip body'ye bir color eklesek. Örneğin gelip buna şöyle brown desek ve sayfa üzerindeki bütün nesnelerin brown olmasını bekleriz. Ancak bu şekilde olmaz. Burada göz önünde bulundurmamız gereken bir link var. Yani anchor tag'i body'ye uyguladığımız color'dan etkilenmez. Buradaki A etiketine ulaşıp o şekilde bir renk vermemiz gerekiyor. Peki diğerlerinden ne farkı var? Diğerleri, bakın, biz body'ye, yani kapsayıcı olan en geniş elemana bir özellik verdiğimizde içerisindeki bütün nesneler bundan etkilenir. Yani buradaki nesnelerin özelliğini body'den aldığını biliyoruz. Ancak A nesnesi kendisine verilen CSS işlemlerini burada gösterebilir. Bir üst nesnesi olan li, ul ya da body'den herhangi bir CSS kodu almaz. Bu kavrama CSS inherit deniyor. Yani bu üstteki nesnelerden herhangi bir özelliği miras olarak almaz. Şimdi gelelim. Örneğin body'ye biz bir color verdik ve gelip burada bunun bir alt elemanı olan, body'nin bir alt elemanı olan elemana gelip şöyle bir color vermek istesek. Örneğin gelip burada mesela red desek ya da biraz daha farklı olan şöyle bir renk verelim. Ve sayfayı yenilediğimizde bakın burada değişen sadece UL nesnelerinin içerisindeki değerler. Hatta bu UL'den ne yaptı? UL'nin altındaki li'ler de etkilendi. Ancak gene li'nin altındaki A etiketi etkilenmedi bundan. Peki gelelim şimdi bir alt eleman olan li'ye bir özellik verelim. Mesela li'ye color. Örneğin gelelim bu sefer de şöyle farklı bir renk olsun. Bunu dediğimizde ve sayfayı yenilediğimizde bakın UL nesnesinin kapsamındaki bütün li etiketlerine li'ye uyguladığımız değer atandı. Yani burada dikkat ederseniz normalde li özelliklerini üst nesnesinden alabiliyordu. UL'de varsa onu alır, yoksa body'den alır. Ancak gelip li'ye de direkt bir özellik eklediğinizde artık üstten aldığı değeri ezer ve kendine uygulanan değeri sayfa üzerine yansıtır. Şimdi biz li nesnesine geldik, etiket ismiyle ulaştık. Şimdi gelelim burada örneğin orange isminde bir sınıf oluşturayım ve burada şöyle color'ına örneğin gelip orange diyeyim. Ve gelip burada oluşturduğum orange ismini gelip li nesnelerine şöyle class olarak vereyim. Hatta gelelim şöyle üçüncü elemana da bu özelliği verelim. Şöyle class'ına Şöyle orange diyelim. Kaydedelim ve sayfayı yenilediğimizde bakın ne yaptı? Şuradaki li etiketine uygulanan değeri class ile verdiğim değer ezdi. Çünkü li ile ulaşmak, etiketleri li ile ulaşmak class ile ulaşmaktan biraz daha genel. Eğer sınıf verip direkt etikete etki edecek bir class yazdığınızda class'la verdiğiniz özellik her zaman etikette verdiğiniz özelliği ezer. Çünkü biraz daha özel. Peki örneğimizi arttıralım. Gelelim örneğin ID ile bir değer vermek istediğimizde örneğin şöyle pasif diye bir class oluşturayım. Ve gelip burada şöyle color'a şöyle gray rengi verelim. Ve gelip burada class ile ulaştığımız değere gelip şöyle pasif şöyle ID'sini burada verelim. Burada bu ID'yi sadece sayfa üzerinde bulunan bir tane etikete verebileceğimizi unutmamamız gerekiyor. Sayfayı yenilediğimizde bakın HTML buradaki pasifle verdiğimiz değeri aldı. Burada direkt kontrol edersek eğer şurada şöyle sağ tıklayalım, incele diyelim. Bakın burada hepsini ezmiş. Li ile vereni ilk başta ezmiş. Daha sonra orange ezmiş. Class ile gelen CSS'i şu anda pasif olan aktif duruma gelmiş. Yani burada bilmemiz gereken gene ID'nin class'a göre biraz daha özel olması. Çünkü ID ile verdiğiniz bir CSS sadece bir etikete özel olduğundan biraz daha özel olmuş oluyor. Ancak orange'ı sayfa üzerine belli başlı birden fazla etikete verebilirsiniz. Gelip bu orange'ı gelip burada şu class'a da verebiliriz. Şöyle gelip buraya orange da diyebiliriz. Yani birkaç nesneye verebildiğimiz için ID'ye göre biraz daha genel olmuş oluyor. Li sayfadaki bütün li'leri kapsadığından dolayı biraz daha genel olmuş oluyor. Yani yukarıdan aşağıya doğru özele doğru gitmiş oluyor. Sayfayı yenilediğimizde bakın ne yaptı? H1'in orange'ına bu rengi vermiş oldu. Şimdi bu özelliği arttırdığımızda örneğin body'ye gelip şöyle bir font size verelim. Mesela şöyle font size'ı 20 piksel olsun. Sayfayı yenilediğimizde sayfadaki bakın bütün elemanları bu 20 piksel etkiler. Peki burada H1 etiketini neden bu etkiledi? Diğer yazıları tamam etkiledi ama H1'in biz sayfada belli bir font değeri verdiğini biliyoruz. Sayfanın biz varsayılanını 20 piksel yaptık ve burada 20 pikseli baz alarak orantısal olarak buradaki header etiketlerini de ona göre arttırdı. Yani bunlar 20 piksel tamam ama bunlar bu yazıların örneğin %50 fazla font değerine sahipse o kadar bu font değerini de arttırmış oldu. Eğer gelip burada şöyle font şöyle size'ı gelip 15 piksele indirsek UL nesnesi için sayfayı yenilediğimiz zaman UL'nin içerisindeki bütün hepsi bakın 15 piksele iner. Yani özele indikçe bunları değiştirebilirsiniz. Yani gelip burada örneğin herhangi bir li nesnesine de ulaşıp gelip burada örneğin pasife mesela ulaştığınızı düşünün şurada. Gelip burada bunu örneğin 25 piksel yaptık. Sayfayı yenilediğimizde içindeki bir tane eleman bakın font değeri artar.
Yani burada dikkat etmemiz gereken inherit kavramı. Yani biz CSS'leri bir üstteki parent elemanlardan alt elemanlara doğru aktarabiliyoruz. Peki burada A etiketi buradaki hiçbir durumdan etkilenmedi. Bunun sebebine bakalım. Örneğin gelip şuradan gelip direkt A etiketine ulaşıp buna örneğin bir color versek, örneğin şöyle red diyelim ve sayfayı yenileyelim. Bakın direkt kırmızı olur. Hatta bunun font size'ını şöyle arttırsak, şöyle 20 piksel desek, şöyle sayfayı yenilesek, bakın direkt bunu etkileyebiliyorsunuz. Çünkü burada A etiketi bir üst elemandan, ki A etiketinin bir üst elemanı li elemanı ya da UL ya da body elemanı, kesinlikle bunlardan bir inherit kavramıyla bir CSS özelliği almıyor kendisine. Peki A etiketine direkt ulaşıp buna bir CSS kodu yazmak yerine ben li'ye verdiğim bütün özellikleri gelip A'ya da aktarmak istiyorum. Bu durumda gelip A etiketine bir özellik vermek yerine örneğin color için inherit diyebilirsiniz. Color'a inherit dediğim zaman A nesnesinin bir üst elemanı olan li'nin hangi özellik uygulanıyorsa color açısından bu durumda onu kendine bakın alır. Yani bakın li'ye ne uygulandı? Yeşil. Şuradan. Bakın li'ye uygulanan özellik ne yaptı? A'ya da gelmiş oldu. Yani burada inherit kavramıyla bir üst elemandan color için olan özelliği kendine miras olarak almış oldu. Peki bizim aşağıda şöyle bir div, 3 tane div ve div içerisinde span etiketlerimiz var. Gelip şimdi biz buradan span etiketine şöyle gelip mesela color'ı şöyle red desek ve bir de bunlara border eklesek. Örneğin 1 piksel şöyle solid solid, şöyle gelip şöyle green desek. Ve şöyle sayfayı yenilediğimizde bakın bütün elemanlar, sayfadaki bütün span etiketleri bakın kırmızı oldu ve etrafına yeşil bir çerçeve eklendi. Peki ben gelip aşağı span etiketlerine gelip span etiketlerine şöyle span etiketlerinin dışındaki çerçeveye şöyle bir stil versem. Örneğin desem ki color'ı şöyle gelip şöyle bir renk olsa, aqua olsa. Örneğin şuraya gelsem ikinciye şöyle stil color'ı şöyle green olsa. Ve sayfayı yenilediğimde bakın buradaki elemanların biz şuradaki aqua ve green'e çevrilmesini bekleriz. Ancak burada sayfadaki span etiketine hangi değeri verdiyseniz halen o etkin. Ancak dikkat ederseniz div'e verdiğim renkleri bakın örneğin aqua'yı div içerisindeki span haricindeki bütün textler aldı. Buraya green'e baktığımızda green de buradaki bütün textleri aldı. Ancak içerisindeki span ne yapmış oldu? Dışarıdaki span için belirttiğimiz nesne aracılığıyla bakın halen burada etkilemiş durumda.
Eğer burada color red'i yazmamış olsak gelirdi buradaki nesneleri alır kendine uygulardı. Ancak biz etiketin kendisine etiket ismiyle ulaştığımızda en özele gitmiş oluyoruz ve en özele gittiğimiz için o span nesnesi için uyguladığımız color bakın burada etkin olur. Yani gelip dış çerçeveden bir inherit kavramı olmaz. Ancak biz şöyle yapabiliriz. Buradaki span nesneleri için gelip buradaki özelliği görmezden gel. Gel yukarıdaki divlerden bu özellikleri inherit et diyebiliriz. Bu durumda örneğin gelip şu ID verelim. Örneğin şöyle inherit diyelim. Ve gelip buradaki class için altındaki span nesnesi için şöyle color'ı şöyle inherit et. Bunu dediğimiz anda sadece birinci nesne için biz bunu yaptık ve sayfayı yenilediğimizde bakın hepsi aqua rengine gelir. Çünkü artık span nesnesi içerisindeki inherit'in altındaki span nesnesi artık özelliklerini gidip span nesnesinden direkt almıyor. Sadece bunu gelip inherit ediyor. Nereden? Bir üst elemanından inherit ediyor. Eğer burada bir özellik olmazsa div'in bir üst elemanı olan body'ye uyguladığımız color buraya gelmiş olur. Gelelim şunu silelim şuradan. Şöyle sayfayı yenilediğimiz zaman bakın body'ninki neydi? Evet, bakın burada ne oldu? Brown nesnesi body'den inherit edilmiş oldu. Şunu geri alalım, bu şekilde aqua'ya gelsin. Peki son olarak gelelim şurada. Örneğin şurada oluşturduğumuz orange renginin her zaman aktif olmasını istiyorum. Yani gelip burada orange'ın sonuna şöyle important yazıp ki orange'ı biz burada neye uyguladık? Geldik örneğin H1'e uyguladık. Geldik burada pasifle bakın ezdik. Yani pasif orange'a göre biraz daha özel olduğundan şu an pasif etki ediyor. Ancak biz bunu importance ile örneğin class'a bir öncelik verdiğimizde ve gelip sayfayı yenilediğimizde buradaki değer etkin olur. Yani buradaki herhangi bir sıralamayı göz ardı edip important kelimesi ile bunu en öne çekebilirsiniz. Bu sadece color için değil. Örneğin font size için ya da başka bir CSS özelliği için de geçerli.